Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki ünitemiz Kurtuluş Savaşı Muharebeler dönemi. Muharebenin kelime anlamı harpten geliyor. Yani savaşları işleyeceğiz. Kurtuluş Savaşı'nda kimlerle savaştık, kim savaştı, nerede savaştık, ne gibi gelişmeler oldu hepsini birlikte göreceğiz. Konuyu kafanızda biraz pekiştirmek, pekiştirmek için arkadaşlar şöyle kendi elimle biraz kötü olsa da bir Türkiye haritası hazırlamaya çalıştım. Şimdi bu haritaya bakarak şöyle bir kanıya varacağız. Bizim Kurtuluş Savaşı'nda, yani Atatürk'ün önderliğini yaptığı Kurtuluş Savaşı'nda bizim üç ayrı cephemiz var. Doğu cephesi, Güney cephesi ve en önemlisi Batı cephesi. Evet, üç tane cephemiz var. Yani üç ayrı rakibimiz, <clears throat> üç ayrı cephemiz var. Cephe ne demekti? Savaşın olduğu nokta, yani çarpışmaların yoğun olduğu bölgelere biz cephe diyorduk. Kurtuluş Savaşı'nda bizim üç tane cephemiz vardı arkadaşlar. İlk olarak Doğu cephesinden giriş yapacağız. Doğu cephesinde arkadaşlar şöyle yapacağız. Doğu cephesi, düşmanımız kim? Düşmanımız Ermeni. Ermeniler arkadaşlar. Kim savaştı bizim adımıza? Hangi komutan? Kazım Karabekir. Kim kazandı? Biz kazandık arkadaşlar. Güneyi de biz kazanıyoruz. Batıyı da tabii hepsini biz kazanıyoruz. Zaten kazanmasaydık şu an günümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti olmazdı. Doğu'da arkadaşlar, Doğu cephesinde kim kim düşmanımız kimdi? Ermeniler. Bizim adımıza savaşmayı yapan, yani çarpışmayı gerçekleştiren komutan kimdi? Kazım Karabekir. Güney cephesi hangi anlaşmayla kapandı? Gümrü Anlaşması. Güney cephesinde kim savaştı? Yani bizim adımıza Kazım Karabekir'in oluşturduğu, yani Osmanlı'dan kalma son düzenli ordumuz olan on beşinci Kolordu savaşmıştır. Güney cephemize bakalım. Güney cephemizde kim var düşman olarak arkadaşlar? Fransız. Fransızlar. Ermeniler de var da biz genel olarak Fransızları ilgilendireceğiz. Fransızlara karşı savaştık arkadaşlar. Kim savaşıyor? Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye neydi? Bölgesel direniş güçleri, yani halktan oluşan bölgesel güçler. Düzenli ordu yok ha. Halk kendi savunmamızı biz kendimiz yapıyoruz. Kim vardı? Şahin Bey vardı, Ali Şahipber vardı, Karayılan vardı. Hepsini birlikte göreceğiz. Güney cephesi hangi anlaşmayla kapandı? Ankara Anlaşması'yla kapandı arkadaşlar. Güney cephesini tabii ki biz kazandık. Bakın tekrar ediyorum. Doğu cephesinde düşmanımız kim? Ermeniler. Kim savaşıyor? Kazım Karabekir. Hangi orduyla? on beşinci Kol orduyla. Bak bu ne Kuvayi Milliye ne düzenli ordu. Osmanlı'dan kalan bir ordu. Hangi anlaşmayla kapanıyor? Gümrü Anlaşması'yla kapanıyor. Güney cephesinde düşman kim? Fransızlar. Kim savaşıyor? Kuvayi Milliye savaşıyor. Hangi anlaşmayla kapanıyor? Ankara Anlaşması'yla cephemiz kapanıyor. Batı cephesi düşman kim? Yunanlar. Kim savaşıyor? İlk önce Kuvayi Milliye, daha sonra yetersiz kaldığı için kapatılıyor. Kim? Düzenli ordu.
Kim kazanıyor? Tabii ki biz kazanıyoruz. En şiddetli çarpışmaların en önemli olduğu cephe bu cephe arkadaşlar. Hangi anlaşmayla kapanıyor? İlk önce arkadaşlar Mudanya Ateşkesi oluyor. Daha sonra günümüzde tabii bizim tapu senedimiz olan, şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu olan Lozan. Evet. Yani portatifimiz bu arkadaşlar. Genel olarak işlemimiz bu sayfada olduğu gibi devam edecek. Şimdi bunları açalım. Teker teker işleyelim. Kim nerede ne yapmış hepsine bakalım. İlk olarak Doğu cephesi. Doğu cephesine bakalım. Az önce dediğim şeyler zaten belliydi. Ermenilerin Kars'ı işgal etmesi üzerine harekete geçen Kazım Karabekir Ermenileri Kars'tan çıkardı ve Ermenileri Gümrü Anlaşması'yla takip etti. Yani biz Ermenileri bu savaşta yeniyoruz arkadaşlar. Anlaşma imzalamak zorunda kalıyorlar Ermeniler. Hangi anlaşma? Gümrü Anlaşması. Gümrü Anlaşması imzalanıyor ve bu cephemiz kapanıyor. Şimdi bakalım anlaşmanın içerisinde neler varmış. Aras Nehri ve Çıldır Gölü aramızda sınır olacak diyor. Günümüzdeki sınır. Ermeniler Sevr'deki isteklerinden vazgeçecek diyor. Sevr Barış Anlaşması, şey, Sevr Anlaşması vardı, Barış Anlaşması. İsmi Barış'tı ama Türkiye Cumhuriyeti'ni mahvediyordu. Yani o dönemdeki Osmanlı'yı etkilediği için arkadaşlar hemen hemen bizim bütün bağımsızlık haklarımızı elimizden aldığı için zaten biz Sevr'i bir nevi istemiyorduk. Mondros'tan sonra zaten Kurtuluş Savaşı'na karşı şey düşmanımıza karşı biz direniş başlattığımız için otomatikmen Sevr Anlaşması geçersiz oluyordu. Yani biz tanımıyorduk zaten. Doğu cephesi ile Ermenilerle Gümrü Anlaşması kabul edildi arkadaşlar. Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermeniler. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıyan ilk devlet Ermeniler. İlk kapanan cephemiz Gümrü Anlaşması. İlk düşmandan kurtulduğumuz anlaşma da Gümrü Anlaşması. İlk bizi tanıyan devlet de kim olacak mantık olarak? Bak ilklerden bahsediyorum. O zaman Ermeniler. Tabii ki daha önceden Birinci Dünya Savaşı'na biliyorsunuz Ermeniler bizim iç işlerimize müdahale etmişti. bin dokuz yüz on beş olayları diye geçen Ermeni olayları meydana gelmişti. Tehcir kanunuyla beşinci Mehmet Reşat Ermenileri Suriye'ye yolluyordu arkadaşlar. Daha sonra bu Ermeni soykırımı iddialarını doğuruyordu falan. Bir sürü hadise meydana gelmişti. İşte bu anlaşmada da buna değinilmiş arkadaşlar. Diyor ki Ermenilerden suça karışmamış olanlar. Bak suça karışmamış olanlara dikkat edin. Tekrar yurtlarına geri dönebilecek diyor. Evet, güzel bir madde. Yani tekrar ediyorum. Doğu cephesi düşman kim? Ermeniler. Kim savaştı? Kazım Karabekir. Ordumuzun ismi on beşinci Kolordu, Osmanlı'dan kalan son düzenli ordu. Hangi anlaşmayla kapandı? Gümrü Anlaşması'yla arkadaşlar. Doğu cephesi kapanınca buradaki birlikleri biz batıya sevk ediyoruz arkadaşlar. Neden batı? Neden güney değil de batı hocam? Çünkü batı giderse ülke tamamıyla gider. En önemli çarpışmalar batıdaydı. Gümrü Anlaşması imzalanıyor. Böyle maddeleri var arkadaşlar. Misak-ı Milli'yi tanıyor. Ermenistan bizi tanıyor. İsteklerinden vazgeçiyor. Bay bay diyor, gidiyor. Ama daha sonra bir olay meydana geliyor.
Sovyet Rusya Ermenistan'ı işgal ettiği için artık biz Ermenilerle bir nevi muhatap olmayacağız arkadaşlar. Bizim Doğu cephesiyle ilgili bir numaralı muhatabımız kim olacak? Ruslar olacak arkadaşlar. Yani Ermenilerle yaptığımız bu anlaşma bir nevi boşa gitti. Birazdan Ruslar gene bize müdahale edecekler. E tabi T B M M ile ilk anlaşmayı ben yaptığım için, beni tanıyan ilk devlet olduğu için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda yapmış olduğu ilk anlaşma Gümrü Anlaşması. Bak ilkler dedim ben. İlk dediğinde her zaman aklınıza Gümrü gelecek. Bu anlaşma T B M M'nin siyasi ilk başarısıdır. E savaşı biz kazandığımız için tabi başarı kimin sayılıyor? Bizim sayılıyor. Ancak anlaşmadan iki gün sonra, bak az önce değindiğim nokta, Sovyet Rusya Ermenistan'ı işgal etti ve bu anlaşma iptal edildi. Bu saatten sonra T B M M'nin doğu sınırıyla muhatabı kim olacak? Rusya olacak. Neden? Çünkü artık onları Ruslar işgal ettiği için bizim muhatabımız kim olacak? Rusya olacak. Ama bu Gümrü Anlaşması'nın içeriğini değiştirmiyor arkadaşlar. Gümrü Anlaşması ile Ermenistan T B M M'yi ilk defa tanımıştır. Doğu cephesi kapanmıştır. Uluslararası alandaki ilk başarımızdır. Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk devlet gene Ermenistan olmuştur. Lütfen bu Ermeni olaylarına dikkat edin. Devam edelim şimdi. Hangisi? Batı cephesi. Batı cephesi çok çok önemli. Tabii e, Batı şey Güney cephesinden bahsediyorum, pardon arkadaşlar. Batı cephesi çok önemli olmuştu arka ama Güney cephesinde de biz kendi insanımızla mücadele ettik. Yani kim yaptı? Şahin Bey, Ali Şahip Bey, işte Karamürsel Adana'da falan, Sütçü İmam gibi adamlardan dolayı biz büyük bir direniş ruhu elde ettik. Bu şekilde düşmanı yurdumuzdan atmaya başardık. Batı şey Güney cephesinde rakip kimdi arkadaşlar? Fransızlar. Fransızlara karşı savaş başlıyor. Daha öncesinde Mustafa Kemal Pozantı kongresine katılarak buradaki Kuvayi Milliyecileri örgütledi arkadaşlar. Kuvayi Milliye neydi? Bölgesel direniş güçleri. Güney cephesinde bunlar savaşmıştır. Düzenli ordu yoktur, Osmanlı yoktur. Bölgesel direniş. Bölgesel direniş derken kimden bahsediyoruz? Halktan bahsediyoruz. Benim gibi adamlar. Burada başarılarından dolayı Antep'e, tabii biz başarılı olduğumuz için Gaziantep, Antep'e bin dokuz yüz yirmi birde Gazi ünvanı verilmiş. Maraş'a bin dokuz yüz yetmiş üçte kahraman ve en son Urfa'ya bin dokuz yüz seksen dörtte Şanlıurfa madalyaları verilmiştir. Bir nevi bir e, şey arkadaşlar, e, rütbe gibi düşünebiliriz bunu. Bu cephede düzenli ordu savaşmamıştır. Çıkmış sınav sorusu. Bak bunu çok soruyorlar. Güney cephesinde Kuvayi Milliyeciler savaştı. Aklınıza Şahin Bey falan gelsin. Şahin Bey düzenli orduya mensuptu. Hayır. Aklınıza Şahin Bey gelecek arkadaşlar. Bu cephede düzenli ordu savaşmamıştır. Düzenli ordu sadece batıda savaşmıştır. Bakın lütfen buna dikkat edin. Doğuda on beşinci Kolordu, o Osmanlı'dan kalan düzenli ordu, onu biz saymıyoruz. Güney cephesinde Kuvayi Milliyeciler savaşmıştır. Bunu şıklarda hep her zaman soruyorlar. Her zaman şıklara şunu yerleştiriyorlar. Ee, işte Güney cephesiyle ilgili maddeler koyuyorlar arkadaşlar. Maddelerin birinde diyor ki Güney cephesi Düzenli ordunun başarısıdır diyor. Düzenli ordu değil, Kuvayi Milliye. Lütfen buna dikkat edin. İçeriğine girelim de. Özellikle bu cephede Adana'da Tufan Bey. Biliyorsunuz Adana'larda Tufan ismi çok oluyor. O da oradan geliyor arkadaşlar. Yani Yüzbaşı Osman, Maraş'ta Sütçü İmam veya Rıdvan Hoca. Bazıları Sütçü İmam'ın da Rıdvan Hoca'nın da aynı isim olarak, yani aynı kişi olarak kabul ediyorlar. Bu belirsiz. Antep'te Şahin Bey, takma adıyla Said Efendi. Yüzbaşı Teğmen Said. Ondan sonra Karayılan arkadaşlar. Onun hikayesini biliyorsunuz. Kılıç Ali Bey, zaten Antepli olduğumuz için bunların hepsini zaten biliyorsunuz. Özellikle arkadaşlar Urfa'da da Ali Şahip Bey savaşmıştır. Önemli, en önemli Kuvayi Milliyecilerden biri. Bu cephede Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra arkadaşlar Ankara Anlaşması imzalanmıştır. Şimdi size bir şifre vereceğim arkadaşlar. Bakın Batı cephesindeki galibiyetimizden dolayı Ankara Anlaşması imzalandı. Ha. Yani Batı'daki gelişmeler Güney'i etkilemiştir. Batı'daki başarımız Güney'i etkilemiştir arkadaşlar. Şöyle biz buraya Sakarya diyelim. Sakarya. Bakın şifremiz şu. Sakarya Savaşı'ndan sonra Ankara Anlaşması yapıldı arkadaşlar. Bu şekilde kafanızda bir şekilde kodlayın. Sakarya Savaşı'ndan sonra Ankara Anlaşması yapıldı. Ankara Anlaşması kiminle yapıldı? Fransızlarla. Güney cephesini kapatan anlaşma bu mu olmuştur? Evet, Ankara Anlaşması olmuştur. Hangi olaydan sonra imzalanmıştır? Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra. E hocam Sakarya Batı cephesi, burası Güney. Ne, ne alakası var diyeceksiniz. Var arkadaşlar, çünkü batıdaki çarpışmaların şiddeti güneyi de etkiliyor. Adamlar orada kazanamayınca güneyde de kazanamayacağını düşünüyorlar. O yüzden batı çok önemli. Demek ki bu cephe hangisiyle kapanmıştır? Ankara Anlaşması'yla kapanmıştır ve artık Fransızlar bize bay bay demiştir. Şimdi en şiddetli çarpışmaların olduğu yere gidelim. Batı cephesine. Batı cephesine gidiyoruz. Bakın çok önemli ha. En şiddetli, en önemli, en büyük cephe Batı cephesi. Çünkü rakibimiz kim? Yunanlar. Hocam Yunanların diğerlerinde ne farkı var diye soracak olursan, çünkü Yunanların bizde tarihi emelleri var arkadaşlar. Her zaman tarih boyunca bizim topraklarımıza hak iddia ediyorlar. Günümüzde bile var bu sistem. Hala adamların toprakta gözü bizim topraklarımızda. E, durum böyle olunca bir nevi bir artık e, savaştan da çıkıyor. Bir onur meselesine dönüyor Batı cephesi. O yüzden Batı cephesinde şiddetli, muazzam çarpışmalar olmuştur. İlk olarak burada Kuvayi Milliye çatışmış arkadaşlar. Daha sonra Kuvayi Milliye'nin düşmanı yurttan atacak gücü olmadığı için, yetersiz kaldığı için Atatürk'ün emriyle ne yapılıyor? Düzenli ordu kuruluyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Kuvayi Milliye'nin kaldırılmasının nedenlerine bakalım. Düzenli ordunun açılmasının nedenleri. Ma- mantık aynı. Kuvayi Milliye neden kaldırılıyor? Düzenli ordunun açılmasının temel nedenleri nedir? Soru kökü aynı.
Kuvayi Milliyeciler disiplinsiz ve düzensizdi arkadaşlar. E, kim bunlar? Halktan oluşan güçler. Bunlar ne kadar disiplin sahibi olabilir ki? Yani bir e, askeri bir dehası mı var? Hayır. Bu adamlar normal halktan insanlar. Daha sonraları ihtiyaçlarını halktan karşılıyorlardı öncesinde. Sonra zorla karşılamaya başladılar. Yani insanları tehdit ediyorlar, bir sürü şey yapıyorlar. Bir de bazı Kuvayi Milliyeciler kendilerine bir şey sanıyorlar arkadaşlar. Halka ceza vermeye çalışıyorlar. Diyelim ki ben Antep'te yanlış bir harekette bulundum. Beni devletin yargılaması gerekir, gerekirken Kuvayi Milliyeciler beni yargılıyor. Yani devlet gibi hareket etmeye başladılar. T B M M'nin otoritesini tanımaması, tanımamaları da büyük önem sarf etmişler arkadaşlar. Biliyorsunuz T B M M'ye karşı çıkan isyanlarda Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı isyanlar vardı. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe hatırlarsınız. Yunanları yurttan atacak gücünün olmaması. Kardeşim tamam, biz Yunanları durduruyoruz Kuvayi Milliyecilerle ama atacak gücümüz yok. Düzensiz olduğumuz için anca adamları yavaşlatıyoruz yani başka bir şeye sebep olmuyorlar bunlar. Halktan malzeme vermelerini kendi mahkemelerini yargılaması diyor. Bakın bunu söylemiştim az önce. Kendi mahkemeleri gibi hareket ediyorlar. Düzenli orduya katılmak istememeleri. E doğal olarak çünkü düzenli ordu gelirse disiplin gelecek. Adamlar artık rahat dayanamay- davranamayacak. Bu yüzden düzenli orduya da karşı geliyorlar. En son Gediz taarruzu vardı arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin yaptığı. Başarısız olunca da kaldırılmasının en önemli sebebidir. Sivas Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nden bahsediyorum. İlk olarak ne olmuştu? İlk olarak Batı cephesine bir adam atanmıştı. Kimdi bu? Ali Fuat Paşa. Ali Fuat Cebesoy. Ali Fuat Cebesoy başarısız olunca arkadaşlar yerine kim geliyor? İsmet Paşa. İsmet İnönü geliyor arkadaşlar. İsmet İnönü de düzenli ordunun başına gidiyor arkadaşlar tabii ki. Bakın Ali Fuat Paşa daha sonra arkadaşlar başarısızlığından dolayı Moskova Büyükelçiliğine atanıyor. Askerlik de hemen hemen ilişiği kesiliyor. Daha sonra geri gelecek zaten. Ama buradaki yani askeri daha kimin? Atatürk'ün fikirleri var. Ama Atatürk'ün fikirlerini pratiğe döken kim? İsmet Paşa. İkisinin birlikte bir dayanışması olmuştur. Az önce bahsettiğim olay Ali Fuat Paşa görevinden alınırken yerine İsmet İnönü getirilmiştir. Ali Fuat Paşa nereye gidiyordu? Moskova Büyükelçiliğine atanıyordu. Burada da yazmışım zaten arkadaşlar. Açtığımız ilk elçiliktir. E tabii ki yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk elçisi kim olmuştu mantıken? Ali Fuat Paşa. İlk gittiği yer neresi? Moskova. Aynı zamanda biz ilk olarak Moskova'da elçilik açıyoruz. Bizim ülkemizde de ilk defa elçilik açanlar da Gürcüler arkadaşlar. Gürcistan ilk defa günümüzde, yani o dönemde elçiliği ilk defa ülkemizde açan devlet olmuştur. Batı cephesi bu kadar mı hocam? Değil. Daha savaşlardan bahsetmedik. Daha çarpışmalardan hiç bahsetmedik. İlk düzenli ordunun başarısına gelelim şimdi. Birinci İnönü.
Birinci İnönü Savaşı arkadaşlar. Nedenleri Yunanların İngiltere'nin verdiği desteği kaybetmek istememeleri. Çünkü İngiltere buna destek oluyor. Alın diyor bu toprakları. E bunlar da bir nevi geç kalmaya başlıyorlar. Bu yüzden büyük bir çarpışmaya hazırlanıyorlar. Çünkü alamazlarsa İngiltere desteklerini çekecekler. Düzenli ordunun güçlenmesini engellemek. Düzenli ordu savaşıyor değil mi? Az önce bahsetmiştim. E adamlar diyor ki bunlar kendilerini toplama, toplamayana kadar, hani toparlayana kadar biz en, en azından büyük bir çarpışma yapalım. Belki onları engelleyebiliriz diyorlar. E bu de Kuvayi Milliyecilerin, yani düzenli orduya katılmak istemeyenler vardı arkadaşlar. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe vardı. Demirci Mehmet Efe ne yapıyordu arkadaşlar? Hatasını anlayıp geri çekiliyordu. Ama Çerkez Ethem isyanı çok büyüyordu. Bunlar Kuvayi Milliyeciydi. Çerkez Ethem'den de faydalanmaya çalışıyorlar. Diyor ki onlar hani Türkler bu isyanla e, uğraşsınlar, biz o arada işlerimizi yürütelim diyorlar. Tabii istediklerini yapamıyorlar. Eskişehir ve Ankara'yı alarak, bakın geliyor buraya kadar, milli mücadelenin sona erdirmek istemesi. Tabi adamlar diyor ki Eskişehir'i alacağız, Ankara'yı alacağız. Daha sonra otomatikmen zaten savaş bitmiş olacak. Yunanlar istediklerini almış olacaklar. Alıyorlar mı? Hayır, almıyorlar arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim şifremize. Şifremiz milat. Namı diğer milat veya talim de diyenler olabiliyor. Talim de var. Aynı kelime. Sonuçlarının şifresi bu arkadaşlar. Bak bu şifreyi ezberlemenizi istiyorum arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı sonrasında imzalanan anlaşma veya işte kanunlar falan artık her neyse şifremiz milat. Nedir hocam bu milat? Hemen açalım miladı. Şöyle yapalım. M. Moskova Anlaşması. Kiminle yapıldı? Ruslarla. Moskova Anlaşması bir nevi barış anlaşması gibi geçiyor. Birazdan zaten içeriğini göreceğiz. Ondan sonra İ harfi İstiklal Marşı. İstiklal Marşı'nı kim yazıyordu arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy Taceddin Dergahı'nda İstiklal Marşı'nı yazıyor arkadaşlar. İstiklal Marşı Türk ordusuna ithaf edilmiştir. İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete Açık Söz gazetesidir. İstiklal e, Marşı'nın yayınladığı ilk dergi Sebilür Reşat dergisidir. İstiklal Marşı arkadaşlar yeni Türkiye Cumhuriyeti'nden değil, bir nevi şeyden bahsediyor. Yani orduya ithaf edildiği için ordunun güzelliklerinden daha çok orduyla, ama biz bunu milli marş olarak kullanıyoruz. Her ülkenin bir milli marşı vardır. Bizim de ilk defa İstiklal Marşımız orada kabul edildi. İşte dönemin Milli Eğitim Bakanı okuyor. Sonra bestekarları var. Ali Rıfat Çağatay, Osman Zeki Üngör gibi adamlar var. Bunların e, yaptıkları besteler zamanla değişiyor ama günümüzde Osman Zeki Üngör'ün bestesini biz son, yani şu anda günümüzde okutulan, okutulan, okunan İstiklal Marşı'nın son bestesini o yapmıştır. Kim yazmıştır bunu? Mehmet Akif Ersoy. Zaten bunu söylememize gerek yok yani.
M. Moskova Anlaşması, İ. İstiklal Marşı, L. Londra Konferansı. Bunların içeriğini birazdan sonraki slaytlarda göreceğiz. Londra Konferansı. Londra Konferansı nedir? E, düzenli ordu ilk defa başarılı oldu. İlk defa e, biz Yunanları püskürttük. Adamlar da bizi konferansa çağırıyor, çağırıyorlar. Amaç ne? Yunanlara zaman kazandırmak, bizi yıldırmaya çalışmak arkadaşlar. Londra Konferansı'na ilk önce katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz? Bir sürü badireler atlatıyoruz. Birazdan onu göreceğiz zaten. A harfi ne? Afganistan. Afganistan ile dostluk anlaşması yapıyoruz. İlk defa Müslüman bir ülke ile dostluk anlaşması yapıyoruz. Soru veya not olarak ekleyebilirsiniz. O şey, yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıyan ilk Müslüman devleti kimdir? Afganistan arkadaşlar. Ve en son arkadaşlar hangisi? T harfi Teşkilat-ı Esasiye. Namı diğer bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası diye geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası. Bakın Türkiye Cumhuriyeti diyorum. Tekrar ediyorum. Birinci İnönü Savaşı Yunanlara karşı bizim başarımızdan dolayı sonuçları da etkili olmuştur. Sonuçları milat veya talim olarak kodlayabilirsiniz. Miladı öneririm arkadaşlar. M. Moskova Anlaşması Rusya'yla. İ harfi İstiklal Marşı. Ondan sonra bu dönemde yapılan gelişmeleri kapsıyor bu arada. L. Londra Konferansı. A. Afganistan'la dostluk anlaşması. T. Teşkilat-ı Esası yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası. Soru veriyorlar. Şöyle soru kökü şöyle geliyor. Bir soru veriyorlar arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez diyor. Hemen siz oraya milat yazıyorsunuz. Bu kodlamayı yapıyorsunuz. Hangisi boşta kalıyor veya işte size e, ne bileyim İtalya ile ilgili bir madde verirler. Bakarsınız İstiklal Marşı'nın İ harfi olduğunu biliyorsanız aa tamam dersiniz, hemen bu şifreden soruyu çözersiniz arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Ben yıllarca bu şifre üzerinden en az yirmi otuz soru çözmüşlüğümü hatırlıyorum yani. O yüzden size de tavsiye ediyorum, bunu ezberleyin. Şimdi bakalım neymiş? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Neydi T harfi? Miladın. Miladın T harfi Teşkilat-ı Esasiye de geçiyordu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası bu. Kanun Esası'nın çelişmeyen maddeleriyle birlikte uygulanmıştır. Şimdi Kanun Esası nedir hocam? Bu Osmanlı'dan kalan bir anayasa. Arkadaşlar bu anayasa bize yetersiz kalıyordu. O yüzden bir nevi buna ek olarak da Teşkilat-ı Esasiye'yi kabul ediyoruz. Kısa bir anayasa zaten. Kısa ve özdür. Yumuşak bir anayasadır. Yumuşak ne demek hocam? Yani maddeleri değiştirilebilir. Çok sert maddeleri yok yani. Anayasanın o kadar ağır maddeleri yok. Çerçeve anayasadır. Yani küçük böyle el kitabı şeklinde adamlar zaten bunu şey yapmış. Laik değildir. Bak dini ibareleri olduğu için laik değil. Buna dikkat edin. Din varsa laiklik yok.
Yedi temel ilkesi bulunuyor. Ve bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar yürürlükte kalmıştır. Neden yirmi dört adam? Çünkü yirmi dörtte yeni bir anayasa çıkarıyor. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. Bu sebepten dolayı arkadaşlar. Yani bu, bu anayasayı kısaca özetlemek gerekirse savaş zamanı hazırlandığı için aceleye getirilmiştir. Yani hani böyle işlerimiz şimdilik yürüsün, daha sonra kaliteli bir anayasa yaparız gibisinden. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Miladı neydi? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra imzalanmıştı. Miladın T harfiydi. bin dokuz yüz yirmi bir namı diğer Teşkilat-ı Esasiye. <clears throat> Miladın M harfi. Yani Moskova Anlaşması. Moskova Dostluk Anlaşması. Kimlerle muhatap olmuşuz? Ruslarla. Bu anlaşmaya göre Çarlık Rusya, eski Rusya'dan bahsediyor, İle Osmanlı arasında yapılan bütün anlaşmalar geçersiz sayılacak. Bak eski Rusya'dan bahsediyor ha. Yeni Rusya'nın ismi neydi? Sovyetler Birliği. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Yani bir önceki devletin kabul anlaşmalarını kabul etmediklerini söylüyorlar. Güzel. İki devletin yeni kurulduğuna dair işarettir arkadaşlar. Yani artık birlikte hareket etmeye çalışıyorlar. Yani birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Dış politikada ortak hareket edilmiştir. Benim arkadaşım birini tanımıyorsa ve ben de tanımıyorsam bu ortaklık anlamına gelmiyor mu? Geliyor. Sovyet Rusya'nın yapacağı yardımlara karşı Batum, Sovyet Rusya'nın idaresinde Gürcistan'a bırakılacaktır diyor. Aha gitti. İlk defa Misak-ı Milli'den ilk defa taviz verdik arkadaşlar. Nedir bu? Bakın. Misak-ı Milli'de ne vardı? Kars, Ardahan, Batum. Bunlar Misak-ı Milli, yani bizim bizim olması gereken topraklardı arkadaşlar. İlk defa Moskova Anlaşması'nın zaten tek kötü maddesi o arkadaşlar. İlk defa Türk toprağı olan Batum'u biz kime veriyoruz? Ruslara veriyoruz. Ruslar kime veriyor? Gürcistan'a bırakıyor arkadaşlar. Günümüzde biliyorsunuz Artvin'in hemen yanında Karadeniz'in sonunda arkadaşlar Batum var. Normalde Batum Osmanlı toprağıydı. Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin toprağı olması gerekiyordu. Biz Moskova Anlaşması'yla Batum'u Ruslara bırakıyoruz. Onlar da Gürcülere veriyor arkadaşlar. E o, o zaman biz bunu çıkaramaz mıyız? Misak-ı Milli, yani Misak-ı Milli neydi? Milli yemin, milli sınırlardan bahsediyor. İlk defa taviz verilmiştir. Yani ilk defa bizim olması gereken bir toprak başka bir devlete gitmiştir. Misak-ı Milli'den ilk taviz. Böyle kodlayın. Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizimiz neresiymiş arkadaşlar? Batum. Hangi anlaşmayla Batum kaybediliyor? Moskova Anlaşması. Hangi olaydan sonra kaybediliyor? Birinci İnönü Savaşı. Zaten neydi şifremiz? Milat. Milad'ın neydi arkadaşlar? Moskova Anlaşması'yla Batum Ruslara veriliyor. Ruslar da Gürcülere veriyor ve ilk defa Misak-ı Milli'den tavizimizi verdik.
Londra Konferansı. Evet, bunu da işleyeceğim. Ondan sonra sonraki dersimde devam edeceğiz zaten. Neymiş bu bakın. Londra Konferansı. Sevr Antlaşması'nda ufak değişiklikler yaparak Türk Devleti tarafına kabul ettirilmek için bu konferans toplanıldı. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nın şifresi neydi? Milat. Birinci Dünya Savaşı'nı kazandık ya arkadaşlar. Adamlar L harfi Londra Konferansı bu arada. L harfi yani Londra Konferansı'nı topluyorlar. Neden? Adamlar diyor ki düzenli ordu savaş kazandı. O, Türkler kazanmaya devam ediyor. Biz Yunanlara biraz zaman kazandıralım diyor. Adamlar ne yapıyor arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ni hem Osmanlı'yı çağırıyorlar hem de T B M M'yi çağırıyorlar. Amaç ne? Amaç ikilik. Yani diyor ki ikisi de düşman ya, Osmanlı ile T B M M zaten fikir ayrılığı yaşıyorlardı. Amaçları ne arkadaşlar? Bu iki çakal devletler ne yapıyor Londra Konferansı'nda? Diyor ki biz İtilaf Devletleri'nden bahsediyorum. Osmanlı'yı da çağıralım, T B M M'yi de çağıralım ki bunlar birbirine düşman olsunlar diyor. E böyle olunca ne oluyor arkadaşlar bu sefer? Bunlar birbirine düşecek. Onlar da fırsattan istifade istedikleri her şeyi imzalatacaklar. Var mı öyle ama? Yok. Tabii Atatürk bunu yer mi? Yemez tabii ki arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk bunu bilmesine rağmen konferansa katılıyor. Neden katılıyor? Çünkü diyor ki benim amacım dünya barışını korumak. Yani o konferansa gitmesindeki amaç biz savaşı istemiyoruz. Sadece kendimiz, bize vaat edilen topraklar, kendi e, işte ne bileyim bağımsızlığımız için mücadele ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin adına konferansa katılan e, Osmanlı Devleti'nden bahsediyorum. Tevfik Paşa, bir de Bekir Sami Bey de T B M M adına katılıyor. Bekir Sami bizim adımıza, Osmanlı adına da Tevfik Paşa katılıyor. Söz Tevfik Paşa'ya verilirken herkes diyor ki aha şimdi bunlar birbirine düşecek, biz de karlı çıkacağız diye sevinirlerken Tevfik Paşa ne dese arkadaşlar, tarihi sözünü söylüyor. Diyor ki Osmanlı Devleti adına ben konuşuyorum diyor. Osmanlı Devleti adına ben konuşuyorum ama sözü Türkiye Cumhuriyeti'nin tek temsilcisi olan Bekir Sami Bey'e bırakıyorum diyor. Adamlar şok oluyor. Diyor ki bu ne ya, bizim amacımız neydi? İkilik çıkarıp bunlar kavga edecek, biz de fırsattan istifaden hırsız gibi aradan gireceğiz diyorlar. E, bu sefer Osmanlı adına katılan Tevfik Paşa ne diyor? Sözü milletin gerçek efendisi yani temsilcisi olan T B M M adına Bekir Sami Bey'e veriyorum deyince Bekir Sami Bey bir kabarmaya başlıyor tabii ki. İtilaf devletleri istediklerini alamıyor. İlk defa arkadaşlar böyle bir cümle kuruyor ve ilk defa, bakın tekrar ediyorum, İlk defa T B M M uluslararası bir alanda tanınmaya başlıyor. İlk defa bir temsilcimiz yani Bekir Sami Bey bizim adımıza T B M M adına konferansa gittiği için uluslararası alanda T B M M'yi tanıyan ilk olay Londra Konferansı olmuştur. Çünkü adamlar, Atatürk zaten bunun fikrinde diyor ki biz katılalım her türlü. Zaten katılmamızla birlikte arkadaşlar dünya kamuoyu bizi e, tanıyacak diyor. Hem de biz savaş yanlısı olmadığımızı insanlara göstereceğiz diyor. İkilik çıkarma politikaları <clears throat> İtilaf devletlerinin geçersiz oluyor.
E, Tevfik Paşa böyle bir cümle kurunca Bekir Sami Bey de olaya hemen girişiyor arkadaşlar ve adamlar da istediklerini aramayınca konferansta tabii ki Bekir Sami Bey e, T B M M adına bir iki anlaşmaya imza atıyor. Dönüşte de Atatürk bunu onaylamıyor kendi kafasına göre hareket ettiği için. Sonradan Bekir Sami Bey biraz eleştiri alıyor arkadaşlar. Tabii biz savaşımıza devam ediyoruz. Miladı unutmayalım. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra imzalanan Milat, Moskova Anlaşması, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afganistan'la Dostluk Anlaşması ve T harfi neydi? Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Miladı ezberlemekten başka şansınız yok. Evet gençler, bir sonraki dersimizde aynı bu sayfadan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.